Sektöründe. Rıdvan kardeşimize derneğimiz olarak bir plaket takdim etmek üzere BEYLİKDÜZÜ TRABZONLULAR DERNEĞİ Yönetim Kurulu üyelerinden Sayın Ali Kol'u sahneye davet ediyorum.
İlker abi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu plaketi bana veren başta dernek yönetim kuruluna, sonra başkanımız Ali Osman Esertaş'a çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hatam olduysa affola. Tekrardan iyi eğlenceler dilerim.
Bir plaketimiz daha olacak. Derneğimiz kurulduğu günden bu zamana kadar bizlere her anlamda eşlik eden, derneğin bütün faaliyetlerinde boy gösteren, gece gündüz demeden varlığına dua ettiğimiz Sayın Kürşat Keleşoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Plaketini vermek üzere de BEYLİKDÜZÜ TRABZONLULAR DERNEĞİ Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Abdurrahman Koçali'yi sahneye davet ediyorum.
Evet Sayın Başkan, böyle bakın.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Sahneye alalım. Selçuk Hocam, sizi de sahneye alalım. İlyas abi derneğimiz adına plaket yaptırdık, onu takdim etmek üzere. Şöyle buyurun. Tabii ki.
Bu şerefi bana, evet, bu şerefi bana nail ettiğiniz için teşekkür ederim. BEYLİKDÜZÜ TRABZONLULAR DERNEĞİ gecesinde tulum sesi duymak, Doğu Karadeniz'in diğer illerine ait kültürleri tanımak, tanıtmak bizim görevimiz. O anlamda da bize destek verdikleri için teşekkür ediyoruz. İlyas abi hoş geldin, sefa geldin. Ayağına yüreğine sağlık.
Valla heyecanlandım. Çok teşekkür ederim böyle bir plaketi bana uygun gördüğünüz için. Özellikle Selçuk Hoca'dan almak benim için ayrı bir şeref.
Abi şöyle tam verirken
Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Düşündüğünüz için çok sağ olun, var olun.
Şöyle.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Elinize sağlık.
Artık sonuna geldik. Bayram. Nereye gel? Ben gidiyorum. Zeynep abla da düet yapacaktık ama başka bir bahara inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu güzel etkinlikte bir aradayız. Ben çok onur duydum, şeref duydum. Değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum, Ali Osman abiye. Sağ olsun, var olsun. Hepimizi bir arada topladı. Bu özel, yani bu rahatsızlık, hastalık gününde inşallah sağlıklı, sıhhatli nice yarınlara temennisiyle beraber devam ediyorum ben. Hocam sendeyiz.
Hilmi Yerekaban abimize çok teşekkür ediyoruz. Emek verdi, geldi, sağ olsun bizi eğlendirdi. Ama kendisine gitmeden başkanımızla beraber plaket takdim edebilmek istiyorum. Aynı zamanda da Zeynep Keleşoğlu hanımefendi Hilmi Yerekaban abimiz için fidan diktirmiş Bayburt'un dağlarına. Zeynep Hanım, siz de buyurun. Beraber hem plaketimizi hem de çerçevemizi fotoğraf için Yavuz Bey buraya. Yavuz Bey, Abdurrahman Bey, Ali Bey buyurun siz de. Yönetim kurulumuz. Bir fidan, bir yeşil yayla etkinliği. Zeynep Hanım'a çok teşekkür ederiz. Hilmi Yerekaban abimiz için Bayburt'un dağlarını yeşillendirdi. Onur duyduk. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.
Evet, herkese teşekkür ediyorum. Hilmi kardeşim bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Ona sizin huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bütün sanatçı arkadaşlarımız. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sadullah kardeşimize BEYLİKDÜZÜ Trabzonlular Derneği Yönetim Kurulu üyemiz Zeynep Keleşoğlu hanımefendi plaketini takdim etmek üzere sahnede davet ediyoruz. Bu fotoğraftan sonra yönetim sizle beraber fotoğraf çekelim. Hiç ayrılmadan Ömer abim siz de buyurun. Beraber Ömer abime seneye nasip olursa plaketini ben yaptıracağım bu sene. Böyle oldu, kusurumuza bakmasın. Emeklerine sağlık. Çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Sen de gel.